İlk izlenimler ışık hızında oluşur. Araştırmalar biriyle tanıştıktan sonraki 7 saniye içinde insanlar senin hakkında bir yargıya vardığını gösteriyor. Eğer bu anı mahvedersen bozuk bir Wi-Fi sinyalini düzeltmeye çalışmak gibi olur. Sinir bozucu ve güvenilmez. İster bir iş görüşmesi, bir buluşma, yeni biriyle tanışma ya da önemli insanlarla bir bağlantı kurma durumu olsun, etkileyici bir ilk izlenim bırakmak mükemmel olmakla ilgili değildir. Asıl mesele karşındaki kişiye kendini rahat hissettirmek, merak uyandırmak ve seni tekrar görmek istemelerini sağlamaktır. İnsanlar seni önce özgüveninle değerlendirir, söylediklerinden bile önce. Daha merhaba demeden önce vücut dilin, duruşun ve hareketlerin mesaj verir. Dik durmak, sırtı düz ve omuzları hafif geride tutmak sadece seni kendinden emin göstermez, aynı zamanda dopamin yani iyi hissettiren hormonun salgılanmasını sağlar. Yürüyüşün amacını yansıtmalı. Ne aceleci ne de çok yavaş olmalı. Rahat ama kararlı bir tempo idealdir. Göz teması kurmak doğal olmalı. Sürekli bakmak değil ama birkaç saniyede bir göz göze gelmek yeterlidir. Bir yere girmeden önce derin bir nefes almak kalp ritmini yavaşlatır ve seni anında daha sakin hissettirir. Eğer heyecanlı hissediyorsan biriyle tanışmadan önce 2 dakika boyunca güç pozu yapmak çok işe yarar. Ayaklarını omuz hizasında aç, ellerini beline koy ve derin nefesler al. Bilimsel olarak bu poz, stres hormonu kortizolü düşürürken özgüvenle ilişkilendirilen testosteronu artırır. İlk izlenimlerin altın kuralı ise her şeyi kendinle ilgili yapma. İnsanlar senin ne söylediğini değil, onlara ne hissettirdiğini hatırlar. Amaç, karşındaki kişiye bu kişiyi gerçekten sevdim dedirtmektir. Bunun için odak noktası kendin değil, karşı taraf olmalı. Onların ismini konuşmanın başında kullanmak bir yakınlık kurar. Tanıştığımıza memnun oldum, Ali gibi. Konuşurken dikkatini tamamen onlara ver. Telefonuna bakma ya da odayı tarama. O anda sadece onlar varmış gibi hissettirmelisin. Küçük konuşmaların ötesine geçerek etkili sorular sormalısın. Ne iş yapıyorsun? Yerine yaptığın işte en çok neyi seviyorsun? Ya da hafta sonun nasıldı? Yerine bu hafta heyecan verici bir şey oldu mu? Gibi sorular sohbeti derinleştirir. Konuşmalar sırasında aktif dinlemek çok önemlidir. Başını sallamak, uygun tepkiler vermek ve söylediklerini kısa şekilde tekrar etmek onları değerli hissettirir. İnsanlar kendi isimlerini duymayı sever çünkü bu beyinlerinin haz merkezini harekete geçirir. Dolayısıyla merhaba, tanıştığımıza sevindim yerine merhaba Sara, tanıştığımıza sevindim demek çok daha etkili olur. İlk fiziksel temas, ister tokalaşma, ister selam verme ya da baş selamı olsun, sohbetin tonunu belirler. Tokalaşma sıkı ama ezici olmamalı, 2-3 saniye sürmeli ve göz temasıyla desteklenmelidir. Daha arkadaşça bir ortamdaysa içten bir gülümseme ya da baş selamı yeterlidir. Kültürel farklara da dikkat etmek gerekir. Bazı kültürlerde tokalaşmak normalken bazı yerlerde baş eğmek ya da fiziksel temastan kaçınmak daha uygun olabilir. Karşındaki kişinin enerjisini yansıtmak da çok önemlidir. Eğer sana enerjik bir şekilde yaklaşıyorsa aynı şekilde karşılık vermelisin.
Daha sakin yaklaşıyorsa sen de rahat davranmalısın. Bu karşılıklı güveni bilinçsizce pekiştirir. İletişimde ilginç bir paradoks vardır. Ne kadar az konuşursan insanlar seni o kadar çok sever. Bunun sebebi insanların kendilerini duyulmuş hissetmeyi sevmeleridir. Bu yüzden konuşmanın %70'ini karşı taraf yapmalı, sen ise yönlendirici ve meraklı sorular sorarak dinlemelisin. Konuştuğunda kısa ama etkileyici şekilde konuş. Karşı tarafın söylediklerini tekrar ederek echoing yapabilirsin. Örneğin biri "Japonya'dan yeni geldim" dediğinde "Japonya mı? Harika, en çok neyi sevdin?" diyerek sohbete derinlik katabilirsin. Konuşmaları sırasında başını hafifçe sallamak onları onayladığını ve anladığını gösterir. İletişimin büyük kısmı sözsüzdür. İnsanlar sadece söylediklerine değil, nasıl durduğuna ve hareket ettiğine de dikkat eder. Vücut dilin açık olmalı. Ellerini görünür tut çünkü elleri saklamak güvensiz bir izlenim yaratabilir. Konuşurken hafifçe öne eğilmek ilgiyi gösterir. Onların jestlerini hafifçe taklit etmek bağ kurmayı sağlar. Kollarını kavuşturmak ya da etrafa tedirgin şekilde bakmak seni kapalı ve gergin gösterir. Bundan kaçınmalısın. İnsanlar bir karşılaşmanın en çok başını ve sonunu hatırlar. Bu nedenle güçlü bir kapanış yapmak hatırlanmanı sağlar. Karşılaşma sonunda olumlu bir yorum yap. "Tanıştığımıza çok memnun oldum. Bu sohbeti devam ettirmek isterim" gibi. Eğer profesyonel bir ortamdaysan teşekkür etmek de etkilidir. "Bu sohbet çok keyifliydi. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim." Ayrılırken kendinden emin şekilde uzaklaş. Uzun süre oyalanmak ya da garip bir vedalaşma ortamı oluşturmak etkileyici bir kapanışa gölge düşürebilir. Son olarak insanların mükemmel kişileri değil, gerçek kişileri sevdiğini unutma. Aşırı çabalamak yapmacık görünmene neden olur. Bunun yerine o anın içinde kal, karşı tarafla ilgili gerçek bir merak göster ve doğal davran. Eğer heyecanlı hissediyorsan zihninde bakış açını değiştir. "Umarım beni severler." Yerine "Acaba ben onları sevecek miyim?" diye düşünmek baskıyı azaltır ve seni daha rahat yapar. Kısacası etkili bir ilk izlenim bırakmak için özgüvenli bir şekilde yürü, insanlara değerli hissettir, etkili bir selamlaşma yap, daha çok dinle, açık bir vücut dili kullan, güçlü bir kapanış yap ve her şeyden önemlisi kendin ol. Gerçeklik mükemmelliği her zaman yener.